Hiç geriye bakmaz mısınız? Ya da mesela şöyle bir his gelmez mi? Ya orada şunu yapmasaydım da bu da böyle olmayacak.
İyi ki de yapmışım. Hata da yaptıysam iyi ki de yapmışım. Yani ne güzel hataymış ya bu hata da yaptıysam. Şu gün şurada böyle durabiliyorsam bence hepsi deneyimlenmesi gereken hatalar, doğrular veya yanlışlarmış. Hiçbir şeyden hayatım boyunca pişman olmadım. Bende bir iz yok. Yani bir acısı bir yerlerimde kalmadı bir şeylerin.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Bu kadar yara bere aldıktan sonra becerebilir miyiz doktor?
Ben bu dünyada yara almadan büyüyen birinin var olduğuna inanmıyorum. Zaten insan aldığı yaralarla büyür, var olur. Siz sadece yaralarınızdan ve geçmişinizden ibaret değilsiniz.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Mutlu musun peki?
Mutluluk mu? Bilmem. Hiç düşünmedim. Sen kovalıyor musun hala mutluluğu?
Tabii ki. Yani yakalayamayacaksam bile kovalıyorum. Kendim olmaya çalışıyorum. E bunu bana sen öğrettin zaten Eda ya.
Demek ki bildiğimi de unutmuşum.
Açınca baharı rengarenk gülleri bir başka eser. Rüzgar geceleri karanlık çöktürecek üstüne.
Bana kötü geldiğinde bırakmayı öğrendim ben. Devam etmiyorum. Bazen pes etmenin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hiç uğraşmasam daha iyi.
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın için.
А у тебя девушка есть уже какая-то? Да?
Да, его зовут мама.
Sen artık bitmiş bir kitabın ölmüş bir karakterisin.
तेरी गलियां गलियां तेरी गलियां मुझको भावे।